Bak Tolga'ya bak. Bu da her şeyi Böyle oyun ya, mu oynanır lan? Penaltı yaptı bak. Vitola, Koke, Vitola. Lan buna 5 değişiklik hakkı yok değil mi? Lorente. Takante, Atante. Penaltı. Evet. Beraberlik mi geliyor? Beraberlik Haaland geçer geliyor. sanırım. Kaleşe'ye pas yardım. Bir daha. Oooo kırmızı, kırmızı. kırmızı ne kırmızı oldu? Ben penaltı ben Solu gördü, solu gördü. Ah. Haaland'ı gör artık. Son otaklar, son otak şansları. Gördü Haaland'ı. kadar bir şeyler altyazı yapabilir buralardan. buradan. Ya. Oo, müthiş orta var. Müthiş orta vurdu. Gol! Ne oluyor? Sonra bir tane vur, vur, vur. Sınıfı kırmızı alıyor, hocam boş. diyor. Götte yedik. Götte verdi verdi verdi. Sınıfı götte verdi. Sınıfı yaramıyor. Ya amına <aminek> kodum <laughs> yara. Nasıl koşuyor ya? <laughs> El ayağına dolaştı. El ayağına dolaştı. Tam ay, bir geliyor, Tam bir geliyor. O saat saat geliyor. İnanılmaz. Yoksa yenecek mi? On Yoksa yenecek mi? Yoksa yenecek mi?

Ağlamak üzereyim <laughs> sayın seyirciler. <laughs> <ya>. Ağlamak üzereyim. <laughs>